Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksper yapmayacağız arkadaşlar. Bugün Regal Raptor'un Pilder'ları hakkında konuşacağız. Bugün liftimizde Pilder'lar var arkadaşlar. Pilder'ların bazı sorunları oluyor. İşte az kilometrelerde de olsa bakım hariç. Şimdi bu sorunlardan bahsedeceğiz. Şimdi kronik bir şey var mı yok mu ondan konuşacağız. Pilder'ların görüntüsü güzel ama icraatlar nasıl? Onların hakkında biraz bir şeyler konuşacağız aslında. Şimdi arkadaşlar motorumuz yeni, gördüğünüz gibi bakın motorumuz daha, hatta şöyle göstermek istiyorum size kilometresini. <laughs> Evet abi, gördüğünüz gibi daha kilometresini açamadım. Sorunu evet. Sorunu burada. Bakın nasıl benzin atıyor, görüyor musunuz? Nasıl benzin attı enjeksiyonlardan. Enjeksiyonlardan benzin atıyor ve motor çalışmıyor. Kilometresine bakalım. 312 kilometrede arkadaşlar daha motosikletimiz. Aynamızın biri böyle bir garip duruyor. Galiba montaj hatası da olabilir. Yani burada bir gevşeklik yok gibi ama montaj hatası olabilir. Aynamız şöyle gördüğünüz gibi bakın şöyle. Bunlar da yerlerinde doğru düzgün şekilde montajlanmamış arkadaşlar. Şimdi Pilder'lar arkadaşlar şu şekilde daha ilk kilometrelerde bile bazı sorunlar çıkarabiliyor kendileri. Şimdi motosikletin gördünüz. Hani daha açamadım şuradan kontağını. Şöyle göstereyim, bir daha açacağım. Siz de ekranlardan görün diye açıyorum. Bakın şu bölüme bir bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın benzini saldı dışarı. Şimdi enjeksiyonlarında bazı problemler var ve motor çalışmıyor. Bu da bize tamir için geldi arkadaşlar. Sizle de paylaşmak istedim. Daha 312 kilometrede ve neler yaşayabileceğiniz, başınıza bu motosikleti almak istiyorsanız nelerle karşılaşabileceğiniz hakkında bilgiler edinmeniz için çekiyorum. Tamamıyla sizin için yani. Şimdi bu motosikletin böyle bir sorunu var arkadaşlar. Şimdi şurada bir motosikletimiz daha var. Gene Pilder'ımız. Gene bu da 125'lik bir motor. Kilometresine bakalım. Kilometremiz arkadaşlar 576 kilometrede. Motosikletin 576 kilometrede olmasına rağmen motorda kesiklikler varmış. Motor kesikliklerden dolayı buraya geldi. Motorun kesikliklerine bakacağız. İşte gaz verdiğinde gaz tepkimesinde istediği tepkiyi alamıyormuş. Debriyajdan istediği tepkiyi alamıyormuş arkadaşım. Onun için geldi ve ondan dolayı da bunu servise aldık arkadaşlar. Bunu da tamirini yapacağız. Bunda da böyle bir sıkıntı var. 576 kilometrede motosiklet gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Şimdi burada bir tane daha Pilder'ımız var arkadaşlar. Buradaki Pilder'ımızın da arkadaşlar kilometresine öncelikle bir bakalım. Hep beraber görelim. 863 kilometrede arkadaşlar motosikletimiz. Motosiklette Bobin sorunu olduğunda, ya daha doğrusu ateşlemede gene gaz kesme diyelim. Gaz kesme, ateşlemede bir sorun var. Ya benzin pompasında ya ateşlemede bir sıkıntı var. Ondan dolayı geldi. Zaten yanlarını açtık, kapaklarını açtık, bujilerini, buji pipolarını çıkarıp baktık neler olduğuna. Motoru çalıştırdık, tamirini yaptık. Ama bunda da böyle bir sıkıntı vardı. Bunu da halletmiş olduk. Bunu da çözdük. Bunun elektrik tesisatında da bazı problemler vardı. Onları da hallettik. Elektrik tesisatındaki sorundan dolayı zaten ateşlemeyi vermiyordu. Ondan dolayı bunun sorununu çözdük arkadaşlar. Bu da bir kez daha aklınızda olsun. Yani kilometre olarak baktığınızda erken kilometrelerde bazı arızalar yaşayabiliyorsunuz. Ondan dolayı sizle paylaşmak istedim aslında bunları, bu motosikletleri. Bakın burada bir tane daha pilderimiz var. Burada bir pilder daha var arkadaşlar. Bu pilder'ı da beraber inceleyelim. Önce kilometresine bakalım arkadaşlar. Kilometresini görelim. Ona göre değerlendirirsiniz aklınızda neler oluyor. Şimdi kilometreyi açtım. Kaç yazıyor abi? 422 kilometrede. Evet. Motosiklet arkadaşlar 422 kilometrede ve sorunları var. Benzin kaçağı var. Diğer motordaki gibi benzin kaçağı var. Şimdi artı olarak da <clears throat> şanzımandan da ses geliyormuş. Debriyaj balatarı baskıda kalmış. Yanlış montajdan dolayı baskıda kalmış ve debriyaj balatarını yemiş. Debriyajın muhtemelen tasından da şüpheleniyorum. Bunu daha açmadım. Açınca yine paylaşırım isterseniz bu motosikleti. Ama bu motorun da böyle bir sorunu var. Yine 422 kilometrelerde daha ilk bakımları bile gelmeden olaylar olaylar. Yani buralar doldu taştı diyebiliriz size. Şimdi bunlar hakkında arkadaşlar bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız ve bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, aklınızda soru işaretleri var ise bana danışabilirsiniz. Instagram üzerinden, WhatsApp üzerinden bana danışabilirsiniz arkadaşlar. Motorlara bakıyoruz. Bunların servisini de yapıyoruz. Bunlarda da çok hızlı arızalar oluşmaya başladı. Şimdi kronik bir sorunu yok, duymadım ben falan demeyin. Zaten motosiklet 2023'ün Mayıs'ında çıktı. Yani Mayıs'ında Türkiye'ye girdi. Ya bu motosiklet hakkında daha konuşmak için çok erken. Şanzıman sorunları vardı eskiden Regal'in mesela. Bunda var mı bilmiyoruz. Kronik mi? Kronik mi de bilmiyoruz abi. Kronik bir şey var mı? Evet, şu an için bazı arızalar var. Kronik mi değil mi? Daha sonradan aynı arızaları bir daha gösterecek mi? %100 bir şey diyemiyoruz. Çünkü bunlar daha kullanılmadı. Bir dahaki yaz, yani Temmuz Ağustos ayına doğru konuşuruz bunları. Temmuz ayı Ağustos ayına doğru bunlar artık bir sorunları varsa çatır çutur patır kütür patlamaya başlayacaklar arkadaşlar. Ondan dolayı bunları almadan önce bunların bir testinin bitişini beklemenizi tavsiye ederim size aslında. Çünkü testler bitmiş değil. Şu an alanlar bence testerlar.
Yani kobaylar biraz bence. Çünkü ne olacağı belli değil. Bomba yani, canlı bir bomba gibiler. Herhangi bir şey var mı yok mu, eğer krankta bir arıza çıkar mı, çıkarsa sorun, şanzımanda arıza var mı, eyvah eyvah. İşte herhangi bir yerinde bir kronik bir şey var mı, onu ancak ilerleyen vakit bize gösterebilir arkadaşlar. Biz şu an tabii bir mühendis, bir mimar, bunların üreticileri olmadığımız için bunların kroniği varsa da bizim haberimiz yok şu anda ama genel olarak bazı sorunlar var gördüğünüz gibi. Hani gösterdiğim motorlar hakkında görmüşsünüzdür zaten, 4 tanesini size gösterdim. Şu an anlık olarak elimde olduğu için 4 tanesini gösterdim arkadaşlar. Herhangi bir şeyle alakalı bu motosikletlerle ya da herhangi bir motosikletle alakalı ihtiyaçlarınız olursa, bir sorunuz olursa, bir aklınızda bir soru işareti kalırsa mutlaka bana danışabilirsiniz arkadaşlar. Bu motorlar hakkında paylaşabileceklerim sizlerle bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.